Dünya Ortak Mirası ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Değişik ülkelerde yer alan ortak miras ürünleri sayesinde turizm gelişmektedir. Doğru. UNESCO ortak miras eserlerini korumak için kurulmuştur. Doğru. Edirne Selimiye Camisi ortak miras eserlerimizden. Doğru. Ortak miras kapsamındaki eserlerin tamamı edebi eserlerden oluşmaktadır. Yanlış. Farklı farklı eserler bulunmaktadır. Gelenek ve göreneklerimiz, doğal varlıklarımız, tarihi mekanlarımız, yemeklerimiz hangisi yazılamaz? Kültürel değerlerimiz yazılabilir. Ortak miras ürünlerimiz. Şimdi kültürel değerlerimiz, gelenek görenekler kültürel değerlerimiz, ortak miras ürünlerimiz, tarihi mekanlarımız, turizme katkı sağlayan unsurlarımız, sanayi etkileyen faktörlerimizle ilgili bir şey yok. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkıdır. Öğrenciler evde kullandıkları bazı ürünlerin hangi ülke üretimi olduğunu saymışlardır. Buzdolabı Almanya, televizyon Çin, çamaşır makinesi Japonya. Baktığımız zaman elektrik ürünleri nedir? Hep dışarı ülkelerden almışız. Demek ki nedir? Bazı elektronik ürünleri dışarıdan ithal ediyoruz. Baktığımız zaman A şıkkına evlerimizde kullandığımız bazı elektronik ürünler ithal edilmektedir. İthal demek dışarıdan almak demek. Buna göre aşağıda hangisi söylenemez? Türkiye'ye gelen turistlerle ilgili yapılan araştırmalara göre çok sayıda turistin kültürel değerleri görmek için geldiği anlaşılmaktadır. Arkeolojik miras, doğal güzellikler, tarihi miras ve kültürel değerler turizme kaynaklık yapmaktadır. Yani ülkemizin coğrafi konumu, jeopolitik konumu nedir? Turistleri ülkemize çekiyor. A. Turistler ülkemizin ihraç ettiği ürünlerden almak için gelmişlerdir. Bununla alakalı bir bilgi yok. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış bilgi vermiştir? Dünya üzerinde yaşamış milletlerin geride bıraktığı eserlerin tümüne ortak miras denir. Ortak miras insanların yüzyıllar süren birikimleri sonucu oluşur. Doğru. Ortak miras sadece bulunduğu ülkeye değil tüm insanlığa aittir. Doğru. Bütün insanların ortak mirası geliştirmek için mücadele etmesi gerekmektedir. Evet, doğru. Tarihi yapılardan oluşan ortak miras eserleri korunamamıştır. Yanlış. Hala korunuyor. Hala da varlığını devam ettiriyor. Aşağıdakilerden hangisi ulaşım teknolojinin ticarete katkıları arasında gösterilebilir? Baktığımız zaman C şıkkına satıcının talep ettiği ürünü uygun araçlarla alıcıya göndermesi. Ulaşım teknolojinin ticarete baktığımız zaman nedir? Satacağımız ürünü hemen anında nedir? Uygun araçlarla alıcıya gönderiyoruz. Bu da nedir? Ulaşımın ticarete katkılarını gösteriyor.
Verilen illerin ihraç ederek ekonomiye katkı sağladığı ürünler aşağıda hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Ordu'da ne vardır? Fındık vardır. Aydın'da ne vardır? İncir vardır. Isparta'da gül vardır. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkıdır. Antalya, İstanbul ve Muğla'nın turizm gelirlerine ülke ekonomisine katkısı oldukça yüksektir. Buna göre bu illerin ekonomiye aşağıdaki alanda hangisi yoluyla katkı sağladığı söylenebilir. Baktığımız zaman ne ile alakalı? Turizm özellikle tarihi ve doğal güzellikleriyle, yani nedir? Bulunduğu konumun, işte denizin vesairesinin olmasından dolayıdır. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır. Verilenlerden hangileri bilim mirası kapsamındadır? Oğuz Kağan Destanı edebiyat, Çin Seddi askeri, telefonun icadı bilim, ilk dünya haritası bilim. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. 3 ve 4.